Sol tarafımızdaki tramvayları gördünüz. Tramvay yolu orada kaldı. Yerebatan Sarnıcı'nı halihazırda görmüştük. Şimdi Ayasofya'nın arka tarafındaki sokaktan Topkapı Sarayı'na bağlanacağız. Ön taraftan bu daha öncesinde dolaşılırdı. Meydanından önünden geçilirdi. Fakat günümüzdeki oradaki bariyerler nedeniyle arkadan dolaşmak daha kestirme ve daha kolay olacak. Bu yüzden Ayasofya'yı arkasından geçerek Topkapı Sarayı'na ulaşıyoruz. Ayasofya'nın arkasındaki o küçük sokaktan geçiyoruz. Çelik Gülersoy Vakfı tarafından restore edilmiş evleri görmekteyiz. Burada da hemen bir kütüphanesi var Çelik Gülersoy'un. İstanbul'la ilgili pek çok yayına ulaşabileceğimiz noktalardan bir tanesi burası. Biz buradan dosdoğru yürüyüp Topkapı Sarayı'nın girişine ulaşacağız. Evet, bu sokak bittikten sonra doğrudan Topkapı Sarayı'nın önündeki, Bab-ı Hümayun'un önündeki o geniş meydana ulaştık. Karşımızda 3. Ahmet Çeşmesi. Herhalde çeşme denildiğinde İstanbul'da ilk akla gelen yapılardan, önemli imgesel yapılardan bir tanesi. Tam karşımızda duruyor. Rehberler genellikle Topkapı Sarayı turuna bu çeşmeyle başlarlar. Hemen ardındansa birinci avlunun girişinde bulunan dört kapıdan bir tanesi olan Bab-ı Hümayun'la içeriye girmek mümkün. Fakat burası müzenin girişi değil. Yani bilet almadan ücretsiz bir şekilde içeri girmenin mümkün olduğu bir giriş burası.